Herkese merhabalar. Ben DeFactoFIT profesyonellerinden uzman diyetisyen Sümeyye Şükran Özkeleş. Bugün sizlerle viral olan Dubai çikolatası yapacağız ve kendimizi biraz şımartacağız. Hemen malzemeleri sayıyorum. 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi, 1 yemek kaşığı tahin, 1 avuç kadayıf, 200 gram bitter çikolata ve 1 yemek kaşığı tereyağı. Malzemelerime bitter çikolatayı eriterek başlıyorum. Bitter çikolata, sütlü çikolataya göre daha az şeker içerdiği ve daha fazla kakao içerdiği için bizim için güzel bir seçenek oluyor. Benmari usulü erittiğim bitter çikolatayı çikolata kabıma ilave ediyorum. Çikolata kabıma aldığım bitter çikolatanın buzlukta donmasını bekliyoruz. Evet, çikolatayı dondurduk. Şimdi bir tavaya 1 yemek kaşığı tereyağı alıp eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra bir avuç kadayıfı ilave edip beraber kavuracağım. Tereyağını erittim. Sonrasında bir avuç kadar kadayıfı ilave ediyorum. Beraber kadayıfı biraz kavuracağız. Kadayıfı tereyağıyla beraber kavuruyorum. Renginin pembeleşmesini istiyorum. Kadayıfı kavurduk. Sonrasında bir kaba ilave ediyorum. Tereyağıyla kavurduğum kadayıfı bir kaba ilave ettim. Sonrasında 1 yemek kaşığı tahin, 2 yemek kaşığı Antep fıstığı ezmesi ekleyeceğiz ve hepsini karıştıracağız. Evet, tereyağıyla beraber kavurduğum kadayıf, 1 yemek kaşığı tahin ve 2 yemek kaşığı fıstık ezmesini bir kaba aldım ve hepsini karıştırdım. Biraz akışkan bir kıvam olmasını istiyorum. Sonrasında dondurduğum çikolatanın üzerine karışımı boşaltıyoruz. Sonrasında tekrar üzerine bitter çikolata, erittiğim bitter çikolatayı ilave edip tekrar buzluğa göndereceğim. Evet, kadayıflı karışımı dondurduğum çikolatanın üzerine koyduktan sonra tekrar buzdolabında bir süre beklettim. Ve sonrasında tekrar üzerine erittiğim bitter çikolatayı ekleyeceğim.
Evet, tekrar bitter çikolata ilave ettikten sonra buzdolabında bir süre bekleteceğiz. Evet, çikolatamız hazır. Şimdi kalıptan çıkartacağız ve tadına bakacağız. Evet, çikolatamız hazır. Ara öğününüzde kahvenizin yanında 2 kare tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.